Şimdi biz burada aşktan bahsediyoruz ya.
Evet.
Aşk, burçlar falan konuşuyoruz.
Evet.
Ekran başında aşka hiç inanmayan seyircilerimiz varmış.
Var tabii ya.
Aman aşk mı ne aşkı deyip bana Instagram'dan mesaj atıyorsunuz.
Artık kalmadı diyorlar.
Aşk mı ne aşkı, dur paradan haber ver, parayı konuş diye. Aşka gerçekten inanmıyorsunuz ya. Acaba bu sizin burcunuzdan kaynaklanıyor olabilir mi?
Doğru.
Aşka inanmayan burç var mı?
Şimdi biz dünyaya geldiğimizden beri kadın ve erkek arasında hep aşk vardır. Aşkta inanmayan burç yoktur. Ama aşkı mantıkla süsleyen burç vardır. Bu Başak'tır. Hani kalkıp da yüreğini ortaya koyup ben bunun için her şeyi yaparım demez. Kriterleri vardır. Kadın ya da erkek akıllı mı, zeki mi, esprili mi, kaliteli bir hayat verir mi ona? Kendi kalitesi olduğu için o tutkular arka planda kalır. Yoksa aşkı sevmeyen insan yoktur hayatta.
Ama bu Başak kadını için geçerli değil herhalde. Erkeğini anlatıyorsun galiba.
Erkeği.
Çünkü kadın olan hep daha duygulu oluyor. Başak kadını da erkeğine göre daha duygulu. O kadar mantıkçı değil.
Başak kadınları daha sanatçı ruhlular, Merkürler.
Tabii duygularını katıyorlar ama işin içine.
Tabii ki onlar da Merkür, beden dilini çok seviyor.
Anladım.
Merkür çünkü oynak bir gezegendir.
Oynak.
Evet.
Hayır, bu sanatçılık anlamında mı?
Oynak.
<laughs> Oynak dedin de şöyle yaptın.
Ya niye? <laughs> Ya ben bu çocukla işim iş benim.
<laughs> Hayır ama böyle yapıyor.
<laughs> Yani kıvrak bir gezegendir.
<laughs> Merkür. Ha, anladım.
Şimdi şey için astrolojide şöyle derler,
Yani kıvrak zekaya mı sahiptirler?
Evet.
Merkür'e şey derler, yuvarlanan taş yosun tutmaz.
Çok güzel bir sözdür.
Merkür çocuğudur onlar.
Evet.
Merkür devamlı yaramaz bir çocuktur. Hani 1000 yaşına da gelse elinde çemberiyle veya da oyun bisikletinde gezen bir çocuk modeli düşün. O bir Merkür çocuklarıdır.
Merkür çocuğu.
Merkür kime hitap eder? İkizlere ve Başak'a. İkizlerde daha aktiftir. Başak'ta toprak olduğu için daha yere basar ağır.
Başak'tan bahsetmişken Başak erkeğiyle Koç kadını mutlu olabilir mi? Bir Başak'la Koç ilişkisi nasıl olur?
Psikolojik sorunlar yaratır Başak erkekte Koç kadını. Çünkü Koç kadına Başak erkeği önce hayran olur. Başak çünkü kıpır kıpır bir burçtur ya Merkür etkisiyle.
Başak mı kıpır kıpır?
Kıpır kıpırdır.
Koç da öyle.
Koç da önce büyülü bir aşk başlar. Hayran olur ona. Koçun çünkü o özelliği çok hoşuna gider. Ama daha sonra bakar bakar bakar. Koç çok fazla hop zip devamlı koşturan bir burç her yerde. Başak der ki yok, benim sistemimden ve hesap cetvelimden çıktı bu. Bu benim planlarımın dışında gelişen olaylar var.
Kontrol etmek istiyor.
Kontrol etme gücüm, evet.
Kontrol etmek istiyor. Özünde bu var Başak erkeğinin.
Evet, kontrol
Ve Koç kadını hiç kontrole uygun değil.
hiç değil.
Hiç değil.
Ve Başak'ı narsist hale getirir Koç kadını.
Aynen.
Başak'ın içindeki bütün negatif duygular ortaya çıkar.
Anladım. O karanlık tarafını ortaya çıkartıyor.
Ortaya çıkarır.
Çünkü galiba kontrol altında tutamadığı zaman Başak erkeği biraz sinirleri de bozuluyor.
Evet.
Yani kendini güvende hissetmiyor galiba.
Karanlık tarafı ne demek? Başak erkeğinin karanlık tarafı mı var?
Şimdi Nur, bütün insanların, bütün burçların bir karanlık tarafı vardır.
Narsist hepimizin.
Bazen insan o tarafıyla yüzleşir, bazen hesaplaşır. Oğlağın mesela karanlık tarafı başka bir olayda ortaya çıkar. Başak'ta mesela kontrolde ortaya çıkar. Her insanın vardır.
Nasıl?
İkizlerin de vardır.
Bir örnek verir misin mesela?
Kontrolü kaybettiği zaman mesela kızlar yazıyor zaten bu tip şeyleri. Normalde 3-4 aydır sakin olan adam bir anda bir akşam yemeğinde bana bağırıp çağırmaya başladı diyor. Bak karanlık taraf. Adamın sakladığı tarafı, ruhunda aslında o göstermediği tarafı.
Tabii. Onu Başak yapar.
En çok insanların karanlık tarafı tartışmalarda ortaya çıkar. Bir ailenin tartışması, bir evlilik. Mesela bazı kadınlar şey der, kocamı ilk defa tanıdım, meğerse hiç tanıdığım gibi bir adam değilmiş. Kavgada adamın içinden bir çingene çıktı der mesela.
Ha.
Karanlık tarafı her insanın ruhunda var. Bazı insanlar onu iyi yönetirler ve onu ehlileştirmiştir, yani terbiye etmiştir. Bazıları hala çocuktur, onu eğitemediği için ortaya çıkar. Tartışma, kontrolsüz durumlar.
Her burcun
Başak'ta kontrolde çıkıyor mesela, değil mi? Mesela Oğlak'ta yalan dolan.
astrolojinin tabii vardır.
Mesela arkadan iş çevirmede Oğlak'ta karanlık taraf ortaya çıkar.
Yayda da özgürlüğüne karıştığın zaman delirir yay.
Mesela bak.
Çok boğanın
Boğa'da nasıl çıkar? Biz henüz hiç görmedik ama çıkıyordur yani.
sistemleri, evet boğa parasız kalmaya çok tahammül edemez. Mesela koca gidip de lüzumsuz harcamalar, yani parayı batırırsa, eve bir haciz gelirse inanılmaz delirir.
Ha o tipi. Ha. Allah muhafaza ya. E tabi orada karanlık, evet karanlık.
Boğan tam burada çıkıyor işte. Doğru.
Haciz gelirse eve, aniden büyük borçlar, krediler gittiyse, çok acı gelirse adam iflas ettik derse boğanın bütün duyguları iflas eder.
Artık her yer karanlık.
<laughs> O kadar maddiyatçı yani.
Maddiyatçı değil, güven. Güven.
Ya her şeyi berbat etmiş adam, kadın da kızıyor.
Parayı. Yani
O zaman bir dakika. Boğada güven bitti mi aşk da bitiyor.
maddiyatla güven eşdeğerdedir boğada.
E tabii ki.
Eşdeğerde peki.
Evet, evet.
Tabii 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 tabii.
Aslan kadını peki? O nasıldır? Aşkta fedakar mıdır? Onun için güven midir? Asıl olan.
Aslan kadını sonuna kadar fedakardır. Ama şöyledir, siyaset gibidir. Kime oy vereceğini bilir ve oy verdiği insanı yüceltir. Yani o böyle bir siyaset kafası vardır. Karşısındaki adam güçlüyse, özelse gene güce geldik ama onun da kontrol edebileceği gücü varsa. Yani kadın şöyle der, ben çok güçlü bir kadınım, <clears throat> ben bu adamı seçiyorum, ben bu adamda ışık görüyorum. Ondan sonra oyunu ona verir.
Aslan kadını var ya sonuna kadar sahip çıkıyor.
Lider sever.
Ben ne vakalar gördüm biliyorsun.
Çıkıyor. Hep çıkıyor.
Adam batırıyor. Mesela şimdi boğa için dedin ya, o aslan için galiba geçerli değil. Çünkü adam batırsa da aslan sahip çıkıyor.
Ama neden? Çünkü onu seçmiş. Eğer adamı bırakırsa gururlu bir kadın.
Hı.
Der ki bana hırs yapıyor.
Hırs yapıyor. Hırs yapıyor.
Tabii gururlu kadın.
İlişkilerde sağlıklı değil ya. Çok hırs var ya. Çok zarar.
Hiçbir ilişki normal değil zaten.
Aslan kadını peki hangi burçla uyum sağlar?
Çok zarar.
Aslan kadını teraziyi sever.
Aslan erkeğini de biraz dinleyelim.
Teraziyi sever. Çünkü terazi kibar, zarif ve aslan kadına uygundur ve terazi yönetilir aslında.
Evet doğru.
Onun için aslan sever onu.
Yönetilmeye çok uygun. Evet.
Hem kaliteli adamdır. Seçtiği, yediği, gezdiği yerler güzeldir.
Tartışmadan uzak. Söz dinler.
Ve aslanla oturur. Kaliteli konuşmalar, kaliteli yemekler, kaliteli gezmeler.
Evet.
Aslan der ki işte benim aradığım Prens bu.
Bu.
Ürünü buldum. Bu ürün bana uyar.
İşte
Evet.
Evet.
bulduk.
Evet.
Peki aslan erkeği nasıldır?
Aslan erkeğinin çok güzel bir ses tonu vardır. Bariton bir ses vardır. Gümbür gümbür. Girdiği zaman alana bir şey, hanımefendi yeriniz boş mu dediği zaman bütün masa ona bakar. <laughs> Hani yanınız boş mu, sandalyeyi alabilir miyim?
Ya baksana burçlar ses.
Şiir okuyan, böyle şiir okuyan erkekler vardır ya böyle sesi böyle bas baritondur.
İşte aslanlar çok güzeldir.
Mesela
Sahneyi sever, ışığı sever, ses tonunu.
bütün aslan erkeklerinin böyle midir?
Evet, aslan erkeklerine çok aşık olur kızlar.
Yok mu stüdyomuzda aslan erkeği ses kontrol yapacağım? <laughs>
Aktörlerde çok var aslan.
Çok, çok aslan erkekleri.
Aktörlerde çok var. Yabancı aktörlerde de var.
Yani çok güzel yabancılarda. Şimdi ben Türkiye'de aklıma gelmedi aslan erkeğin.
Bir tek sesim var yani aslan erkeğinin.
Ya zaten aslan o kadar görkemli, o kadar yakışıklıdır bir de aslan.
Ha.
Tabii yani suratı ya karakteristik bir yüzü. Hani bebek yüzü değildir. Yakışıklıdır. Tavırları güzeldir. Kadına kadın olduğunu hissettirir.
E zaten bir kadın bunu ister ilişkide.
Evet, kadın olduğunu hissettirir.
Bir kadın bunu ister yani.
Onun yanında ben, evet, onun yanında ben mutluyum der.
O dişi enerjiyi hissetmek ister.
Gözlerime uzun uzun bakıyor, şiir okuyabiliyor. Bu arada şiir şeyin çok güzeldi video.
Ya, teşekkür ederim, sağ ol canım.
Ay çok güzeldi, çok güzel bir şiir okumuş annelerle ilgili. Kadın orada yükselir. Yükseldiği için de vazgeçemez. Ama aslanın da gözünden düşmemek lazım. Aslanın gururu kırıldığı zaman dünyanın en büyük aşkı olsa gider.
Aslan erkeğinin peki en iyi anlaştığı kadın burcu kim? Koç mu?
Koç ve yay.
Koç ve yay.
Koç ve yay.
Rahat olduğu için. Yay da rahat ya.
Yay çünkü şeydir, esprilidir. Aslanı yüceltir.
Ayak uydurur ona.
Yüceltir bir de. Hani böyle canım aşkım sen bugün ne kadar güzelsin. Ay ne kadar güzelsin şiir okuyorsun dedikçe aslan coşar, şiirleri okur. Yay <laughs> içinden gaza geldi de.
Vay be. Ya bu devirde de bir şey diyeceğim size de.
<laughs> Evet.
Bu devirde de bu şiir okuyan adam falan kalmadı galiba pek. Kızlar yazıyor bana.
Ama güzel.
Yani o romantik adamlar bitti mi Adil Bey diye. Kalmadı ki o adamlar.
Peki her şiir okuyan erkek romantik midir?
Hayır değildir. Bazısı ezberlemiştir 2-3 tane etkilemek için.
Ya ben şeyi çok severim.
<laughs> İşi biliyordur yani.
Ahmet Selçuk İlkan'la bir programa girmiştik. Çok güzel şiir okuyor. Çok da iyi dostum. Şey der, her konuya bir şiir okuyor adam. Nasıl güzel okuyor. O şiir okuduğu zaman biz böyle konuşacağımız şeyi unutuyorduk. Bakıyorduk, dalıyorduk. Yani konu gidiyor.
Peki
Ahmet Selçuk İlkan'ın burcu ne?
Burcu ne onu unuttum.
Aslan mı?
Ya terazi mi oluyordu?
bir şey diyeceğim.
Unuttum onu. Evet ben çok merak. Ama aslanlık var onda.
Aslan kadını şiir okuyan erkekten etkilenir mi?
Ha. Etkilenmez.
Etkilenmez değil mi?
<laughs> Etkilenmez.
Yani romantizm ya bırak bunları falan der.
Aslan bırak bunları der.
Ne, bir şey söyleyeceğim, ne kadar enteresan değil mi? Bak aslan erkeği şiir okur, romantizmi yaşar ama aslan kadını romantizmden ve şiirden hoşlanmaz.
Yaşar. Hiç öyle değil.
O daha çok mantıklı konuları sever. İleri vadeli hesapları sever. Güzeldir. Kadın der ki tamam şiirimizi okuduk, şunu yaptık, bunu yaptık.
Tadında bırak.
Asıl konuya gelelim.
<laughs> Sadede gel.
Ama aslanın şiirinden balık kadınları çok iyi hoşlanır.
Peki.
Ha, aslan erkeği, balık kadını veya
Yengeçler hoşlanır. Evet.
Evet.
aslanla yengeç anlaşıyor.
Anlaşıyor.
Yine kovalara geldi sıra. Seyircilerim bugün kovalar ekran başında anladığım kadarıyla.
Kovalar evet. Sorular var.
Çünkü sorular vallahi belirliyor hangi burç seyirci ekran başında diye. Kova erkeğine aşık olmak şans mı şanssızlık mı Nur abla demişler.
Vallahi şeydir bu.
<laughs> Bıçak sırtı bir soru.
Kaç şiddetinde deprem? Depremden sağ çıkar mısın? 3 şiddetinde <laughs> biter mi? Şimdi kova erkeği zeki bir adamdır. Seni önce büyüler. Evet ama çok narsist tarafları var. Yani narsist derken aklını beğenir, aklını beğenir.
Kova erkeğindeki en kötü özelliği söyleyeyim mi? En kötü özelliği söyleyeyim mi? Erkekler arasında kova erkeğinde şu muhabbeti duydum.
Ha.
Çok kıyasçı. Çok kıyasçı. Ne demek istiyorum biliyor musun? Bir ortama gitti kova erkeği.
Ha.
Erkekler arasındaki bir konudan bahsediyorum. Kadın erkek ilişkisi değil.
Karşılaştırma mı yapıyor hep?
Mesela daha şık bir adam var değil mi? Uyuz oluyor ya. Diyor ki nasıl olur benden daha şık olur? Veya daha bilgili bir adam var. Kendini daha çok geliştirmiş. Başka konuları bilen. Orada rahatsız oluyor. Hoşlanmıyor bundan. Yani bir mekanda en çok dikkat çeken ben olmalıyım. En bilgili ben olmalıyım.
Şunu mu söylüyorsun yani onun egosuna ters düşüyor.
Ama
Ters düşüyor.
kovalar çok konuşmaz ama. Kovalar sakin ve sessizdir.
Ama benim tanıdıklarımın çenesi kapanmıyor maşallah.
Sadece inceler. Onların Merkürleri falan balıktadır.
Ha, olabilir.
Yani konuşuyorlardır.
Peki özetle kova erkeğine aşık olmak şans mı şanssızlık mı? Şimdi ama şanssızlık dersek de kova erkeklerine haksızlık etmiş oluruz.
Aha, şanstır. Ben kova erkeklerini severim. Sana güzel vakit geçirirler. Akıllıca konuşmalar yapar.
Ne aradığına bağlı.
Yani teknoloji.
Ne aradığına bağlı.
Aslında bu soruyu şöyle değiştireceğim bir
Evet.
Ha.
dakika. Kime göre neye göre?
Neye göre?
Kova erkeğine aşık olmak şanssızlık getirir sana diyeceğim burçlar hangisi?
İşte
Şans getireceğin diyeceğim burçlar hangisi?
Kim için şans?
şimdi kova, boğa için şans ve şanssızlık.
<laughs>
Bence boğa için
İkisi bir arada.
Şans dersen şuradan geleceğim.
şanssızlık.
<laughs> Evet.
Bence şanssızlık.
Sağdan sağdan.
Ama yok, çok büyük aşklar var.
Bak ben sana buradan işaret veriyorum.
<laughs> Fakat kova narsist işte.
Hı.
Kovayı en güzel narsizmini balık çeker. Balık onu aldırmaz narsist tarafına. Ama kova da balığı istemez. Çünkü daha kendisiyle çarpışacak güçlü bir kadın arar.
Hani bir laf var ya, dişine göre değildir o. Değil mi?
Ha, dişine göre değildir.
Kova erkeği çarp.
Didişme mi istiyor?
Evet. Hayır, didişme de değil aslında.
Tabii. Dişe diş. Öyle seviyor. Misilleme yapsın kadınları seviyor.
Evet.
Savaşmak istiyor.
O zaman koç ona göre.
Amazon erkekleri.
Koç o zaman.
Koç.
Koç tam ona göre işte.
Ama onlardan yangınca of of o ilişki mahkeme salonlarında kavgalarla biter.
Koç çünkü misilleme yapar. Tövbe yarabbim.
Aman yarabbim.
Peki bir kovayla hangi burç ömür boyu mutlu olabilir?
Teraziler.
Terazi, ben de onu söyleyecektim.
Terazi o kadar siyaset kafası böyle diplomatik bir tarafı
İdare ediyor Nur.
Ha.
Terazi idare ediyor.
vardır ki. Evet.
O çok zor bir şeydir yani.
Şey der.
İdare sanatı var onda. Tamam hallederiz diyor yani.
Bak bir şey söyleyeceğim size.
Öyle bir...
Büyüklere sorarsın ya hani böyle şey dersin. Ya nasıl sürdürdünüz bu evliliği kaç yıl boyunca?
Ha.
O da der ki mesela aa sen bir de bana sor nasıl idare ettim ben bu adamı.
<laughs> Bana sor.
Dizilerde var ya, Sadakatsiz dizisinde hani o şey şu anda kimdi, Burak Sergen şu anda güzel iyi haberlerini aldık.
Hı.
Ondan sonra onun annesi karısı diyor ki kızına, ah bu babandan neler çektim ama dimdik ayaktayım işte, kesin kova erkeği o.
Zaten bir şey söyleyeyim mi sana?
He.
Şimdi biz erkekler o kadar dağınığız ki. Biz dağınık varlıklarız. Bir kadın aslında mutlu ilişkilere bakıyorum, uzun süreli evlilikler. Bugün nadir bir şey artık. Adamı hep toparlamış. Biz erkekler buna biraz muhtacız ya. Onun için şöyle bir söz var. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın var, yanında bir kadın var.
Doğru. Tabii.
Çünkü erkek aslında arızalı bir varlık. Biz öyleyiz yani.
Büyümeyen çocuklar.
Kadın onu, evet büyümeyen çocuk.
Büyümüyorlar.
İşte sen erkek annesisin bak.
Büyümeyen çocuklar.
Onu bir kadın onu idare edebildiği zaman, tabii ki saçma hareketlerini değil ama saygı çerçevesinde adamın bir takım hatalarını idare edebildiği zaman aslında o evlilik gidiyor.
Büyümüyorlar. Ha. Ha.
Ama onu yapamadığı zaman, ki yapmak zorunda değil tabii kimse, o zaman olay patlıyor. Çünkü erkeğin ona ihtiyacı var biraz.
Ay her sevgilisinde annesinin bir özelliğini görmek istiyor erkek.
İstiyor. Ama bir dakika.
İstiyor. Bir
Her erkek mi?
Bir saniye.
özelliğini her erkek.
Bir şey demek zorundayım o zaman. Hangi kadın birlikte olduğu adamda da babasının bir karakter özelliğini görmek istemiyor? Kadınlarda da o var.
Evet. Aynen.
Kadınlarda da o var.
Evet.
Yani kadınlar, erkekler hepimiz ayrı özelliklere sahibiz ama aynı gemide gidiyoruz.
Tabii. Tabii tabii tabii. Tabii.
Hepimiz bir tek şey istiyoruz: huzur ve mutluluk.